<laughs> Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hasan'ımla, Ömer'imle, Enes'imle Hexxit modunu oynuyoruz.
Başlayamadım.
Niye bu kadar ses var bir anda? Ha, tamam.
Allah.
Evet, başladık mı? Evi seçtik. Burayı biz yapmadık bu arada. Modun bir ek artısı. Direkt ev veriyor yanınızda. Direkt aşağıyı kırıyorsun ya. Ne noob adamsın oğlum.
Ne la? Allah Allah.
Erkek dediğin en üstten başlar.
Oha. Ne yaptınız la oyuna? Server'a ne yap?
Ne oldu la?
Bu server'a ne oldu öyle?
Bir anda bir dondu. Herhalde Ömer GG yaptı server'ı. Merkezin interneti.
Dede ben hemen şuradan bir şeye gireyim. Madene girek.
Aşağıdan bir yerden başlasın.
Bu ne la? Allah Allah. Çok garip şeyler var.
Ben direkt burada şey kasacağım ya. Odun kasacağım. Ben başka bir yere yok.
Odun hızlı kasılıyor oğlum zaten. Daha ne istiyorsun?
Tamam işte o yüzden diyorum ya ben.
Aa slime. Mavi slime.
Hayat geç abi.
Yukarıda ada var ya, ondan geliyor o da.
Ha.
Kırılacaksın mı bugün kardeşim? Hani
Abi fark ediyor musun? Çok geç kalan şey yapıyor.
Siyah domuz.
domuzları da kesin var da yemeğe ihtiyacımız var.
Allah Allah.
Aynen.
Bütün ağaç kesiyor ya, ondan herhalde la.
Aa meşale buldum.
Tamam işte. Böyle gerçekçi.
Dede meşale buldum ipten.
Yürü git lan slime. Şuna bak.
Hacım yüzük yeri var.
Şöyle ben kampanya çekeyim.
Birine evlenme teklifi mi edeceğiz?
Evet, evlenme var oyunda. Şu ağaçları dikin de tekrar.
Kesilmedi.
Farmımız olsun.
Ağaç kesilmedi. Ağaç kesilmedi lan.
Bu ağaç değil de ondan oldu. Ha sen tamam.
Arkadaş.
Ömer'le karıştırmışım seni. Evet, balta bitti oğlum. O çok hızlı bitiyor ha. Ben diyeyim size.
Abi ama çok hızlı şey yapıyor kasılıyor. Böyle bir artısı var.
Taş ne ya? Allah Allah.
Dur şimdi tamam. Kazma yaptım. Biraz taş kasalım aşağıdan ya.
Çok garip taşlar var.
Tamam. Evet, evin için hemen madene iniyor ha.
Oğlum mod oynuyoruz. Bir zahmet ol.
Müthiş bir şey ya. Buradan kömür toplayayım.
Gel kardeş.
Ya
Azıcık ileride ben madene indim.
Ya Runi'nin ormuş la, o şey değilmiş. Başka bir şeymiş. Bu arada evin altı müthiş. Mal gibi kırdık ama.
hastik.
Asikome.
O ne lan?
Evet, herkes işini yapıyor gibi duruyor, görüyor şu an. İnşallah işinizi
Ha,
Arı mıydı o?
yapıyorsunuzdur.
akşam oluyor.
Abi.
Akşam oluyor akşam.
Gel gel hadi gel.
Ananın avı.
Anladım.
Ne yaptınız oğlum? Ne çıktı gene?
Adam videoya başladı videoya.
Bir şey yapmadık.
Ama bu serverda ne oluyor amına koyayım?
Evet.
Evet. Çık abi, çık yukarı çık.
Ayarlamak güzel ya.
Korktum lan. Ödüm bokuma karıştı. Evet.
Gelişme.
Şimdi ben daştan daş yapacaktım.
Taştan taş mı yapacaksın?
Seçenekler ya.
Aynen. Ne olmaz mı yani?
Bu şey nerede ya? Neydi onun ismi?
Ney?
Fare hassasiyeti.
Neyla?
Amına koyayım.
Fare hassasiyeti.
Gir ESC'ye. Seçenekler.
Ha maden şeyle ki. Ha o şey değil mi? Kömür değil miydi lan o?
Değildi la, değildi o. Kömür değil. Diamond seviyesi pickaxe istiyor. Kırmayın onu.
Ha siktir. Ben kırdım onu.
Oğlum ay ya Ozu yazıyı da mı okumuyorsun oğlum? Adamlar kocaman yazmış. Diamond seviyesi pickaxe lazımdır ona diye.
Ne bileyim ben öyle kazdım gitti.
Ya ben bir tane oraya or borçlusun bize.
Neyse de tamam. Tamam. Yalnız çok güzel olmuş.
Mod efsane ya.
Aa.
Evet. Şuradan yapıştır baba, yapıştır.
Evet. Altımızda bir yer var.
Aynen.
Altımda.
Ora bayağı güzel bir yer var ya.
Bir yer mi var? Zindan yok muydu lan aşağıda? Demin gördüm.
Zindan değil la orası. Hediyelik yer. O yüzden dedim size gelin buraya diye.
Ben gelmiyorum ama.
Dur bu evin altını bir gezelim ya.
Buraya giren.
Siz ne yapıyorsunuz oğlum?
Ya ben orada yemek yemek yok mu ya?
Ya bu ses ne? Çok uyuz bir ses ya.
Gel gel hadi gel.
Ben, ben.
Oo, aşağı inelim.
Oğlum oradan mağaraya mı gidilir oğlum? Suya gidiyorsun, suya gidiyorsun.
Bunlar ne?
Hasan suya gidiyorsun orada.
Abi orada yemek yemek yok mu?
Vardır, gel bakak işte oğlum.
Ben buldum. 3 tane elma.
Adam 3 tane elma bulmuş, daha ne istiyorsun?
Aa. Aa, boss buldum. Boss.
Alma ona.
Koşun lan koşun.
Boss burada
Dalma dalma, biz siz dalma, biz siz dalma.
Oğlum,
sıkışmış. Sıkışmış.
bırak salak altında.
Aşağı in.
Aynen, modlu MC daha güzel ya. Modsuz olsa zaten bok gibi.
Flama var. Güç 1 var. Güç 1 buldum.
Hangi hayvan oğlu hayvan pastayı bitirdi?
Dede aşağı gel de şey var. Ananı sikim.
Arkandayım lan, arkandayım.
Korktum. Şurada şurada.
Lan oğlum yarım kalbim kaldı.
Dede.
Boss mu lan o?
Gel gel. Gel. Gel bak.
Aynen
Gel.
Aha şey.
Ghost, Boss var, boss.
Aa cadı şapkası buldum.
Lan onu ben almak istiyorum ama. O benim, cadı benim oğlum.
Dede. Lan bitch gelsene.
Yürü, Ben ne amına koyayım ölüyor mu?
Gel gel.
Hı hı.
Gel gel.
Ya yarım kalbim var oğlum.
Gel gel aa şurada pasta var.
Aa şey var burada. Spam var, spam var.
Aa şurada pasta, şurada da kodumun iskeleti var.
Spam var burada. Spam noktası var. Gelin gelin. Bu ne lan? Uuu slat. Tuz, tuz la bu. Tuz var la burada.
Ananı
Şurada da boss var bu arada.
Onları ben öldüm.
Rare Stalking Skeleton Bomber. Manyak isim ya.
Ya bu ses ne? Çok uyuz bir ses ha. Şu karşıya baksana kardeş.
Ya kanka kapatsana sesleri amına koyayım.
Oğlum sesleri kapatırsan oyunun boku gider.
Hayır müzikleri kapattım. Direkt bu acayip bu rahatsız edici.
Harbiden.
Evet şimdi ben bir kılıç yapayım da ona dalsak mı ki?
Hadi alalım da o da bizi.
Ben de alıyorum. Canı hafif hafif.
Sıkışmış oğlum, sıkışmış herif.
Akşam yürek yemiş buraya gelmiş ama.
Oğlum.
Ha sen dal ona dal. Oğlum bir çanta falan yok abi lan.
Kardeş ben bunu yavaş yavaş yiyorum.
Ölüyor la, öldü zaten la, öldü la.
Aa öldü.
Marbiye ne lan?
Cooking düştü.
Lan oğlum çık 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 şuraya.
Marbiye ne?
Piç.
Marbiye ne işe yarıyor?
Maden altı oğlum.
Marbiye marbiye.
Bu ne amına koyayım?
Bilmiyorum ki.
Oğlum ne yapıyorsun sen amına koyayım? Gelsene buraya.
Oğlum bütün sandıkları boşalttınız mı la? Ayıptır ayıp.
Dede.
He.
Sen şu an bende görünmezsin ha.
Harbi mi diyorsun?
He.
Görünmezlik de açık değil ama. Şurada bu arada ışık yakıyoruz. Uuu, zombi var.
Hiçbirinizin aklına gelmiyor mu lan?
Dede ben seni göremem harbi diyorum.
Ha siktir.
Torba çıktı da açamıyoruz ki torbaları da. Bora madene şeye gidiyor.
Ben açtım.
Zindana gidiyor burası herhalde. Aa, bir kat daha aynı yerden var.
Bir.
Gelin gelin gelin. Koş koş koş. Yanıma koş, yanıma koş, yanıma koş. Bir kat daha aynı yerden var.
Ya bir amına koyayım.
Kardeş bende birazcık şey var.
Aha pasta var da ne var lan orada? Uuu. Şey var lan orada. Ananı sikeyim. Öldüm la.
O kim lan? O kim lan?
Oğlum öldüm la. Allah belasını.
Ha TP atsana.
Kardeş aç yavaş yavaş. Götüm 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 ilerleyek.
Kanka girme girme girme. Kanka girme. Ha siktir.
Bu arada şey vardı orada.
Bana niye bir şey olmuyor? Allah Allah.
Ölümüzü alalım da.
Oğlum yemek memek yok mu ya?
Gel la oğlum, burada pasta var oğlum.
Ha işte iskeletor var orada, o yüzden gidemiyorum.
Kimse yok oğlum burada, gel gel.
Ha birazdan görürsünüz ama.
Aa yemek buldum. Çok sayıda yemek buldum.
Harbi mi diyorsun? İyi iyi. Ben de şu ortalara bakıyorum.
Pastayı bana bırak, pastayı bana bırak.
Aha aha uuu. Yavrum üf, büyük kitabı buldum ha, büyük kitabı buldum.
Bu ne la?
Gel gel Enes'im, gel gel gel, aman diyeyim aman.
Servet 2, kırılmazlık 2, verimlilik 1. Bir tane.
Bak, hadi oğlum al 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 al. Ha bende de bir tane kazma var. Verimlilik 2, ipeksi dokunuş, kırılmazlık 2.
Bak bende de büyük kitabı, eklem bacakların kıymeti 1, verimlilik 1.
Ama tahta.
Kardeş sen şunu bir al. Tahta alma.
Bak buradan şeye gidebilirsiniz ha.
İçinde onun büyü.
Bak mağara burada var.
Ha bu şey mi ya? Bu difficulty şey mi? Zorda mı? Çok fazla hızlı açıklıyoruz. Farkında mısınız?
Bilmiyorum ki.
E bir onu bir normal alsanıza.
Normalde diye biliyorum ben.
Normalde ben baktım.
Nasıl normalde bu amına koyayım? Çok hızlı açıklıyoruz.
Bende şey var. Aa buldum.
Sandık. Oo. Büyük kitabı koruma 1 veriyor ha.
Bak bu.
Alın onu. Onu alsana Hasan sen orayı.
Burası son. Dede istiyorsan yukarı çıkak.
Tamam bura bitiyor.
Çünkü benim envanter doldu.
Ha koruma şey.
Aynen bende de dolu. Taş.
Ha ben şey diyorum ya bir tane çanta yapalım diye.
Aynen çanta yapalım, ona bakacağım şimdi ben. Yukarı çıkalım bak.
Aa çanta nasıl buluyordu?
Buradan gidebilirsiniz bak madene. Burası maden alanımız artık. Gelin gelin çantaya bakarız şimdi.
Yürü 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 hocam.
Ya onun için bir lazımdı.
Önce bir yukarı çıkak da.
Aynen aynen. Ölmeyelim şimdi bu lootlarla. Sağ geçmiş olur.
Yatağımız da yok zaten.
Aynen.
Tam oyun çektik mi? Çektiniz mi?
Yok işte yatak yapacağız oğlum artık.
Ben çekmedim.
Yalan dolan yok burada. Burası gerçek dünya. Sen gerçek hayatta spam atıyor musun evine?
Ahmet.
Yok ben direkt yatak atayım.
Aa burada da yemek var.
Çanta bir altın, 7 bir yutun, bir de 7 gün istiyor. Oha.
Allah Allah. Bu ne lan?
Bunu kim yaptı la? Bu nasıl bir şey la? Bu kimin eseri oğlum bu?
Aa dede. Bak hele bak.
Heh.
Kalkan. Al.
Ha kalkan bende de vardı la. Sen mi aldın ondan?
Bende de var. Aa bende de var. Yok bu coinmiş la.
Kalkanmış. Ben bunu şey zannettim. Öyle flama zannettim.
Hı.
Kalkanmış.
Gel gel bir yukarı çıkalım da.
Oğlum bu kalkanı flamayı zannetmeyi nasıl becerdin lan?
Oğlum flama gibi duruyor la.
La benziyor.
Resmi flama gibi. Gelin gelin yukarı çıkalım gelin.
Ve akşam olmuş.
Aynen. Şimdi burası ne olsun?
Elmas dolu.
Burası maden giriş yeri mi olsun, ev mi olsun burası?
Ha direkt ev yapalım burayı. Ha dur ya da ileriye bir tane ev yapalım.
Bak şey de yapabiliriz.
Girme girme girme.
4 3 tarafını ayrı odadan yapalım. Burası ortak madene inme yeri olsun.
Ya abi ben diyorum ki direkt bir tane ev yapalım. Büyük bir tane ev yapalım, ortak bir tane ev. Orada kalalım.
Tam bak işte onun bak.
Burası direkt maden girişimiz olsun.
Tam burası o evin ortası olsun bence burası.
Bugün de kalalım burada.
Bunun etrafına çevirelim.
Abi burada zaten hayır burada direkt ayrı bir yer olsun. Bak biz bir tane ev yapalım birlikte. Bak
Tamam gel gel hadi hadi.
Alın kardeş. Alın. Allah Allah. Bir şey benim yemek barımı dolduruyor.
Üstündeki zırhtan bir şeydendir o. Bunu at abi.
Yemek var mı sende?
Ah ah ah.
Ekmek var bende de. Ben full bende ya şey. Yemek.
Ah.
Evet o zaman dışarı çıkıyorum.
Niye?
Ev yapmayacağız mı oğlum? Ananı sikeyim.
Savaş başlasın kardeş.
Oo, çıkma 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 dışarı çıkma.
Abi bir sabah olsun amına koyayım.
Boss var boss var boss var.
Ya diyorum ya amına koyayım bir sabah olsun diye.
Gel gel. Gel gel. Amına koyduğum gel.
Bitiririz. Abo geliyor.
Bu ne lan?
Yavşak yahu.
Ata bak.
Oğlum camı niye kırdınız oğlum?
Atma lan bu.
At ben de bilmiyorum.
At adamla bence bu.
Allah.
Nasıl bir yaratık lan o?
Burada adam değil. Ha Creeper geldi amına koyayım. Sen eksiksin bir.
Arkadan çıkalım bence. Gelin gelin arkadan çıkalım.
Ananı sikim.
Koş koş yukarı gel yukarı gel yukarı gel yukarı gel.
Ya buraya çekme onu ya.
En yukarı gel. Yukarıdan çıkacağız arkaya. Gel gel. Gizli kaçış bölgemiz burası.
Tamam, burayı işaretleyebilsek, spam atabilsek buraya.
T mi? Yok.
Abi koordinatını alsanıza.
Backpack nasıl yapılıyor?
Ha, koordinatını alın.
Atabiliyor. Bak spam point atabiliyormuşuz oğlum.
Ben de koordinat atıyorum. Ha, koordinat var ya yanında, onu alsanıza.
Heh, dur.
Aa J'ye bastım.
Oğlum spam point atmak varken
Bu ne la?
Ha şurada şey var lan.
Bu ne dede ya?
Enes.
Heh.
Şuna bak lan, şurada şeyler falan var. Hadi oraya gidelim. Bu ne lan?
Ne la?
attım mı lan?
Oğlum yedim ya oğlum bir şeyler.
Ha, attım attım, ben spam point attım buraya, gelin.
Kardeş bu at mı?
Oğlum dalaşmayın dalaşmayın, arkadan kaçın, arkadan kaçın oradan.
Allah'ım Allah'ım.
Koş.
Hadi eyvallah.
Burada da şey var.
Gelin gelin, takip ediyorsunuz mu beni?
İkinci boku da yedim.
Allah'ım Allah'ım at peşimden geliyor.
Evi nereye kuralım?
Burada ne kadar? Aa şurada dağ var lan. Dağın oraya.
Dağ oğlum, her ev, her şeyde dağ kuruyoruz oğlum.
Amına kodum ya seni sıkıştırdım. Gel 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 gel.
Siktir et dağ.
Gel seni sıkıştırdım.
Siz neredesiniz? Dur yanınıza geleyim de.
Buradayım burada.
Oğlum ışınlanma yok demedim mi oğlum ben?
Amına kodum, amına kodum, amına kodum, amına kodum,
Gerçek hayatta ışınlanabiliyor musun sen?
Ya sen bir şey yapsana.
amına kodum.
Gel bir.
Gelsene Enes, gel gel.
Ya yeter artık.
Bir dakika bir dakika. Ben birinin amına koymaya geldim de buraya. Onu sen misin lan bu?
Ben yemek şey yapacağım.
Sen misin lan bu? Orospu çocuğu gel gel gel.
Dur, boss mu?
23 22 20
Boss mu sıkıyor? Oo. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
O 2,5 vuruyor.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Öl artık. Torba veriyor bu arada. Hah, öldü.
Ha şükür. Amına kodum.
Öldü. Adamı öldürdük.
Niye?
2,5 2,5 vuruyor yalnız.
Uuu. Uuu yavrum, şunları bir al. Şunu da al abi. Şunu da al hadi. Tamamdır. Ben tamamım. Bu ne lan? Ne lan bu? Ha, testere
Öyle lan.
Allah Allah.
verdi la bana. Testere var şu an elimde.
Testere mi?
Aynen.
Vay arkadaş.
Hadi gidiyoruz. Burayı ben spawn point çektim. Sana doğru geliyorum şey.
Dur ben de çekeyim. C.
Ben çektim la, ben çektim. Beraber geleceğiz zaten buraya.
Ha.
Oo, koy bulmuşsun kardeşim. Bu koya yerleşsek mi ki?
Kardeş beni bekleyin.
Ya köye geldim.
Haritadan görüyor sizi.
Üf.
Birazcık bekleyin.
Bak gel gel. Gördünüz mü beni? Bir tane koy buldum bak.
Ha yok haritada ha burada.
Geride geride.
Tuvali görüyoruz.
Gel gel.
Gel gel gel.
O ben şey topluyordum, yemek topluyordum.
Var bende de ya, var. Ben veririm sana.
Bu ne la?
Abi bu oğlum Ya gerizekalı yapma.
Oğlum ölmeyin lan.
Ne olur gerizekalı olur.
Siktir git. Amına koydum.
Onu buraya çek. Bana çekme, ne yapıyorsan yap. Kendi kendine öl.
O ne lan öyle?
Lan bu ne?
Git kendini öldür oğlum onu.
Canlı seven kaçsın.
Ya buraya çekme, ne yapıyorsan yap. Kendi kendine öl.
Ben ağacımı buldum ya.
Kurt mu bu köpek?
Ağaç. Bu efsaneymiş bu ağaç.
Oğlum oğlum. Çok hızlı yüzüyor.
Şundan bir dakika şunu at.
Ananı sikeyim. Topuk.
Ben ağacımı buldum, müthiş.
Abi sen ciddi misin?
Buraya yerleşmeyek mi işte la?
Ben sana demiyorum ama. Şey,
Amına koyayım bu ne ya?
ananı
O ne lan?
Hah, kaçmam lazım.
Öldürdüm öldürdüm. Gelin gelin öldürdüm.
Kaçmam lazımdı. 16 tane çiğ domuz etim var.
He, CTRL'ye basmak.
Şu dağa mı çıksak ki en üste? Ne diyorsun?
Hemen koyayım. Sürekli daha mı çıkacağız ya?
<laughs> Buraya yerleşmeyek mi? Daha bak düz hem.
Tamam gelin oğlum, ben ev yapmaya başlıyorum bak. Büyük bir ev yapacağım.
Bak buraya bak. Gel bir bak. Bir bak buraya.
Hayır. Ne koyayım, yapıyordum işte evi.
Tamam işte oğlum bak buranın etrafını çevirelim işte.
Bu ne la? Bu kırmızılar ne?
Gölün etrafını çevirelim evlerle. Oğlum o şapkayla yap yap.
İlhan ben villa yapmaya başlıyorum buraya. Sen bana şey yapsana, böyle merdiven falan yapsana. Yapabilir misin?
Allah Allah.
Ne merdiveni? Normal merdiven mi?
Bildiğin normal tahta merdiven.
Yapılabilir de yapamayabilir de. Ya ben normal... O ne yapıyor lan o?
Aa! Ananın bu
Oha kutulu
Yerden
ne?
lan bu.
gerizekalı.
Kutulu. Kutulunun burada ne? Ananı sik.
Amına koyayım bu ne?
Öldürün lan şunu. Çok az canı var oğlum. Kutuluyu öldürün kutuluyu.
Bu ne? Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Kaç.
Anneni satayım ya. Öldürün oğlum onu. Çok az canı var onun.
Bana TP at, TP at. TP at.
Hacım suyun altı bile tehlike amına koyayım kaç ya. Ben sudan korktum.
Oğlum suyun altına girilmez burada. İleri kal abi şuna. Oğlum çok az canı var oğlum piçin. Birine odaklanırken ben ona vurayım. Öldürdüm. Yavşak. Öyle bir öldürürüz on doğarız kardeş. Eğilerek yapıyorsun kardeş. Eğilerek, eğilerek, eğilerek ha.
CTRL CTRL.
Ben de diyorum aman abi.
Eve başladığını göremiyorum oğlum. Hani ev? Hani nerede? Kocaman bir ev yapıyorum dedim bana. Yalan dolan.
İzin vermiyorsun ki yapayım.
Oğlum burayı yapacağız demedim oğlum işte düzleştiriyoruz işte her yeri. Tamam, mis gibi.
Ya yapacağım. Büyük, güzel bir büyük bir tane ev yapacağım.
Dur ben şuraya sandık yapayım ilk de bir sandığımız olsun kardeş.
Ben F3'e basıyorum kaç FPS alıyorum lan?
Ya aynen bir tane yap.
Bir sandığımız olsun yani o sandık önemli.
52 FPS hiç fena değil.
Yap abi işte amına koyayım bir tane ya. Evet sana şey falan.
O sandıkların rengi de değişiyor la yaptığın oduna doğru.
Abi yapacaksın mı artık?
Yaptım oğlum.
Neredesin?
Oğlum sen beni görmüyorsun ben.
Dede.
Heh.
Şu bizimki. Bu ne lan?
Tamam. Şunu siktir et bunu. Tamam.
Bu ne lan?
Bunları topla.
Anan! Bu ne?
Ben kiraz çiçeği buldum abi hemen.
Bir şey tükürüyor. Bir şey tükürüyor.
Evet gel canım için.
Amına kodum.
Ne oğlum burada düz bir yer yok ki.
Yılanmış.
Anneni sikeyim.
Ananı sikeyim yılanmış.
Oğlum her yerde canavar var lan. Öldürün şunları. Ölüyorum lan, ölüyorum lan, ölüyorum.
Hacım bir ben.
Oğlum al yatak al. Buraya spawn point çek. Aa, of. Ben yapmaya başlıyorum o zaman şuraya bir yere.
Başla dedim ya oğlum sana.
Dede.
Hayır ben düz bir yer bulamadım ki. Şu ağaçları falan kesin.
Neydi?
Ağaçları kesiyoruz oğlum zaten onlar.
Dede.
Allah he.
Evet.
İsmin neydi?
Tuval 3.
Dede ismin neydi?
Lan Allah seni.
Amına koyayım yılan var.
Ben nereye yapacağım ki ben bunu?
Kes kes.
Ya şurayı bir kessene de bak. Buraları kessene.
Kesiyoruz oğlum işte. Milyon tane ağaç kestim şu an. 8 stek ağacım var şu an.
Buraları falan hep kesin.
Bırak şimdi bu yalanları.
İyi ben yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 1.
Bak boşalttım senin için 4 tane alan boşalttım şurada.
Tamam şu alanları falan kes benim olduğum yere.
Öldüğümüz yerleri kesiyorum işte ben.
Ya benim olduğum yerleri kesiyorum ben.
<laughs> Burada amına kodum ya.
Hep beraber. Çok yaşa canım.
Koyu meşe falan var mı?
Sağ ol eyvallah.
Koyu meşe mi? Koyu meşe gel. Milyon tane var.
Tamam gel benim yerime gel.
O ne oğlum? Bu böyle ev mi olur? Ah.
Ya büyük bir tane yapıyorum.
Dede.
Al attım buraya bak.
Bak bu etrafı falan kes.
Bak kayboluyor ha itemler ona göre.
Abi o kadar da yapma atmasaydın.
Oğlum 2 milyon tane ağaç kestim oğlum. Daha ne istiyorsun? Daha ne yapayım senin için?
Tam şu yanındaki ağaçları kes.
Ah, kırıldı al.
Itemlarım nerede?
Ölünün oraya gidip eğileceksin ölünün üstüne.
Hay aman abi. Şu yanındaki şeyi bir kessene bir.
Heh.
Hangi şey la? Yok ki dur item şeyim yoktur.
Ha bak buna bak.
Bir tane balta yapayım.
Bir tane şuraya bir tane şey.
Ne koyayım böyle şişin ya.
Ne istiyorsun? Neyi keseyim ben? Söyle.
Şu ağacı kes bak şu bak şu ağaçlar falan var ya bak. Buraları falan hep kes. Ha kes oraları.
Oğlum, en kolay işi yapmıyorum.
Ya bu kodumun yılanı hala mı burada?
Oğlum, kaybolmaz o.
Ha şey buldum.
Enes'in madene başlamamışsın daha.
Başladık da yarım kaldı. Ya bunda kaç tane var?
Dur geliyorum bir dakika şu ağaçları keseyim de.
Bu ne? Az. Z'den de envanterimi mi görüyor?
Amma zor kesiliyor lan. Amma çok şey var la bu ağaçta. Hadi oğlum kesil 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 kesil.
İyi.
Hadi artık. Hadi. Hadi oğlum.
Ben madene girer.
90. 100. 3. 3 ağacı birden kestim ha bak. Değerimi bilin. O ne oğlum? Bu ne oğlum ya?
Bilmez.
Bak adam daha diamond set çekmiş.
BB. Bak küstürdün adamı.
Allah kutulu var gene. Öldüm ben.
Tarafı müydü lan?
Oğlum koruyucumuz yok ki. Öldüren yok adamları. Sonra bize dalıyorlar.
Hı.
Dehşetül vahşet bir ölüm mü sergiliyoruz hep.
Olur falan
Koşsana amına kodum.
Oğlum sen ne yapıyorsun oğlum böyle kocaman?
Bunları ben şuraya koyayım.
villa yapıyoruz dedik ya amına.
Villa ne oğlum? Villa bize çok. Bakalım şimdi.
Evet.
Backpack yapacaktık değil mi biz? Bakalım.
Sen şey yapsana.
Yün, deri, bir tane de altın. Hadi geçmiş olsun.
Sen çanta şey falan yapsana bir. Ha.
Altın var mı? Derin var mı koçum?
Buyur söyle kardeş. O ne la? <laughs>
Bakalım bakalım bu siktir et bunu. Mage siktir et.
O nasıl attınmış amına koyayım.
Şu spam pointleri. Şu ölümü bir kaldıralım.
Yo yo. Hileden almıyor.
Şu ağaçları falan şu etraftaki ağaçları bir kesin amına koyayım. 100 kere ben mi söylüyorum?
O ne lan? Bir şey düştü. Bir şey oldu ama. Oğlum balta yetmiyor ki. Balta yetmiyor bana.
Al dede balta.
Biriniz madene gitsin la.
Ben gidiyorum da. Biraz uzun sürebilir.
Gitmiyor ki sığır. Kaç kez söyledik.
Hemen.
Ben götünü sikerim amına koydum.
<laughs>
Sen git.
Ha dur la şey vardı. Yatak var ya, yataklara koşun.
Gene kutulu var oğlum burada. Öldürmüyor ki kimse. Bir savaşçımız yok ki hiç.
Her oğlum bir şey yapın. Bir yatın da hemen yatalım bir. Hemen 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 hızlı hızlı.
Emot var la oyunda. Ha emot varmış la. El sallayabiliyorsun.
Hadi diğerleri de bir yatsa.
Ben yatamıyorum, yatak yok.
Ben yanıma ışından da yanında yatak var.
Oğlum bak ya. Velet gibi geliyor önümde eğilip kalkıyor ya. Oğlum yürü git.
Evet.
Hadi gidin oğlum hadi.
Hadi hadi.
Yatın lan artık.
Bak ya. Ne kadar şaka bir çocuksun sen.
Hadi lan yatsanız oğlum.
Ne var lan? <laughs>
Geri zekalı gitti şeyi kırdı ya.
Yani öyle adamlarsınız oğlum.
Yatak yok kardeş.
Tam şerefsizler ya.
Bunun yatağı yok. Niye yapmadın çocuğa?
Neyse ben madene gireyim. Kardeşim sabahlayacağız o zaman.
Aynen işimiz gücümüz yok bir de sabahlayacağız abi de utanmadan.
Abi şu maaşı
Ve evet dikik buldum.
Anneni satayım şu kutuluyu öldürün artık lan.
O ne lan? Dede.
He.
taş falan yok mu?
Chest boss'u mu var?
La Enes. Enes taş atsana.
Ben mi yanlış görüyorum?
Neredesin lan?
Oğlum o normal bir şey.
Enes bir taş atsana. Enes taş at. Enes taş at.
Chest var ha canlı. Dark Souls oynuyorsun sanki amınıyım. Lan şunu bir öldürün artık lan.
Oğlum oha ölüyor mu?
Öldürün lan şunu artık. 200 tane elma yedim şu piç yüzünden. Biri şuna odaklandırsın kendini. Ananı. Git öldür şunu la. Bana odaklı bak. Şerefsiz. Gel lan buraya.
<laughs>
Lan oğlum şunu öldürsenize la.
Öldürmüyoruz ki.
Ben madendeyim kardeş. Ki bu kadar bir pezevenk adamız.
Oğlum ne şerefsiz adamlarsınız la. Şunu bir öldürün la. Bir canavar la şeyin.
Ben öldüremem.
Şu tüküreni mi din?
He.
Yılan o pezevenk.
Bir canavar anasını satayım, vuramıyorum herife.
Gir ya şuna. Amına koduğum pezevenk ya. Bu öldü.
Abi Enes adam ya aramızda. Şu yerlere hala ev yapıyor biri.
Ha siktir. Şu zombinin. Aa! Hıza bak.
Gel gel gel, koş koş koş.
Hıza bak. Allah'ım şu Creeper'ın hızına bak.
O ne lan?
Oha oğlum o ne hızlı creeper lan.
Onlar hızlı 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 mezarda mı ama?
Ananı sikeyim.
Öldürdü bizi. Adam hala ev yapıyor orada ya. Götümüzde creeper patladı, adam ev yapıyor orada. Nerede o? Şehit varmış. Siktir et. Evet. O ne lan? Aha patladı patladı, öldü orası. Geçmiş olsun. Bitti oyun.
Toprakları biriniz bir kesebilir mi?
Oğlum, götümüzde 3 tane creeper patladı. Sen diyorsun ki şunları biri kesebilir mi? Götümüzde 4 tane creeper patladı oğlum biraz önce.
Çok fazla saçma sapan materyal koymuşlar ya.
Yok sen bunları bir şey yap. Al toprakları. Sen mevsim.
Neyse dur. Evet, bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.